Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Fikri Bilim Yayınlarından. Sorumuzu okuyalım arkadaşlar. Yukarıda üzerlerinde sayılar yazılı olan 4 özdeş topu İbrahim öğretmen bir kavanozun içine atıyor. Daha sonra kavanozdan rastgele bir top çekiyor. Çektiği topun üzerindeki sayı ile ilgili 4 öğrencisine şu şekilde sorular soruyor. İbrahim öğretmen, Melih, çektiğim topun üzerindeki sayının eksi 1'e eşit olma olasılığı kaçtır? Sıfırdır öğretmenim. İbrahim öğretmen, Mesut, çektiğim topun üzerindeki sayının birden büyük olma olasılığı kaçtır? 1 bölü 4'tür öğretmenim. İbrahim öğretmen, Merve, çektiğim topun üzerindeki sayıların eksi 4 ile artı 5 arasında olan bir sayı olma olasılığı kaçtır öğretmenim? Kaçtır? 1'dir öğretmenim. Buna göre hangi öğrencilerin verdiği cevaplar doğrudur? Ne yapmam lazım arkadaşlar? Öncelikle bu sayıları bulmam lazım. 3 üzeri eksi 1. Bu neydi? Üzerindeki eksi 1'in anlamı neydi? Ya 1 bölülü yazdırıyordu ya da kesirli ise taklattırıyordu. Demek ki bu kaçmış? 1 bölü 3. Gelelim bu. Üzerindeki eksi 1'in anlamı neydi? 1 bölülü yazdırıyor. 1 bölü eksi 2. Bu bakın burada üstü çift sayı ama dikkat ederseniz nasıl bu? Parantez mi parantezsiz mi? Parantezsiz. O yüzden eksi 1 olacak sonucu. Bu eksi 1'in anlamı neydi? Ya 1 bölü yazdırıyordu ya da taklattırıyordu. Ne yapacağım? Kesirli olduğu için taklattıracağım. Yani 4 bölü 1 o da ne eşittir? 4'e eşittir arkadaşlar. Şimdi artık cevaplayabiliriz. İbrahim'in Melih'in cevabına bakalım. Melih, çektiğim topun üzerindeki sayının eksi 1'e eşit olma olasılığı kaçtır? Sıfırdır öğretmenim demiş. Yanlış. Çünkü eksi 1 ihtimali var mı? Var. 1 bölü 4 oranında da olsa ihtimal mi? Var. 0 değildir. O yüzden Melih'in cevabı yanlış. Melih diyenleri direkt eleyelim. Zaten Mesut ve Merve olduğu D seçeneği olduğu gözüküyor ama gene de bir bakalım. Mesut, çektiğim topun üzerindeki sayının birden büyük olma olasılığı kaçtır? Birden büyük hangisi? Bu değil. 0 ile 1 arasında. Bu 0 ile eksi 1 arasında. Bu eksi 1 zaten. Bu da birden büyük. Yani 4 olduğu için bu doğru. Bir tane ihtimal var. Yani bir tanesi var. Merve, çektiğim topun üzerindeki sayıların eksi 4 ile 5 arasında olan bir sayı olma olasılığı kaçtır? 1'dir. Yani kesin olaydır. Evet. Bu 0 ile 1 arasında. Bu 0 ile eksi 1 arasında. Bu eksi 1. Bu da 4. O yüzden hepsi eksi 4 ile 5 arasında kesin bir olaydır. Yani 1'dir değeri. O yüzden cevabım Mesut ve Merve. Yani D seçeneğidir arkadaşlar.